Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yavaş Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dörtü inceleyeceğiz. ikinci Sınıf Türkçe Yavaş Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. ikinci Sınıf Türkçe İlke Yayınları kitabı sayfa otuz sekizden kırk dörte kadar. Soru: Arkadaş edinirken nelere dikkat ediyorsunuz? Anlatınız. Cevap: Arkadaş edinirken dikkat ettiğim birkaç önemli nokta var. Birinci. Güvenilirlik. Bir arkadaşının güvenilir olması ona karşı güven duymamı sağlar. Güvenilir bir arkadaş sırrımı paylaşabileceğim ve zorluklarda yanımda olabileceğim kişidir. İkinci, dürüstlük. Arkadaşların dürüst olması açık ve samimi iletişim kurmanı sağlar. Dürüstlük aramızdaki güvenin temelini oluşturur. Üçüncü, ortak ilgi alanları. Ortak ilgi alanlarımızın olması vakit geçirmeyi daha keyifli hale getirir. Benzer hobiler ve aktiviteler paylaşmak arkadaşlığı güçlendirir. Dördüncü, saygı ve empati. Bir arkadaşın saygılı ve empati olması karşılıklı anlayış ve desteği sağlar. Herkesin duygularına ve düşüncelerine değer verilmesi önemlidir. Beşinci, pozitif tutum. Pozitif ve destekleyici bir arkadaş moral ve motivasyon kaynağı olur. Olumlu bir tutum birlikte geçirilen zamanın daha keyifli olmasını sağlar. Bu özellikler sağlıklı ve güçlü arkadaşlıklar kurmamıza yardımcı olur. Birinci etkinlik. Soru. Metinde sözü edilen hayvanlara ait görselleri boyayınız. Cevap. üç, beş, altı ve yedinci resimleri işaretleyiniz. Boyamayı isteğinize göre güzel bir şekilde yapınız. İkinci Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa otuz dokuz cevapları. İkinci etkinlik. Soru A. Metne göre noktalı yerlerde uygun adları yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Cevap. Metindeki sümüklü böceğin adı Yavaş, köpeğin adı Benekli, kedinin adı Sarman, farenin adı Hızlı. Soru B. Metne göre aşağıdaki soruların doğru cevabını belirleyip başındaki kutucuğa tire işaretleyiniz. Aşağıdakilerden hangisi Yavaş'ın Benekli'ye sorduğu sorulardan biri değildir? Cevap. Tire ile işaretlenmiş. Benimle arkadaş olur musun? İşaretlenmemiştir. Sen de hızlı yürüyebilir misin? İşaretlenmiştir. Sen yavaş yürüsen olmaz mı? Aşağıdakilerden hangisi Sarman'ın yavaş söylediği bir cümledir? Cevap. İşaretlenmiş bir cümlemiz var. İzin verirsen biraz daha uyuyabilirim. Böyle miskin miskin yatma sana. Gel birlikte yürüyelim cümleleri işaretlenmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi Hızlı'nın yavaş söylediği bir cümledir?
Cevap: Anlaşılan sen hızlı yürüyen birisin. Sanırım benimle yürümek istemezsin. İşaretlenmiştir. Bir arkadaşla yürümeyi benden çok isterim. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru A. Yavaş'ın yerinde siz olsaydınız birlikte yürümek için Benekli ve Sarman'a neler söylerdiniz? Onları nasıl ikna ederdiniz? Anlatınız. Cevap: Onlara yürüyüş yapmanın sağlık için ne kadar yararlı olduğunu anlatırdım. Yürüyüş yaparken sohbet ederken zamanın nasıl hızlı geçtiğini ve keyifli anlar yaşayacağınızı söylerdim. Ayrıca onların benden bir isteği olduğunda bunu memnuniyetle karşılayacağımı belirtirdim. Soru B. Yavaş ile hızlı arkadaş olduktan sonra birlikte neler yapmış olabilirler? Tahminlerinizi kısaca aşağıya yazınız. Cevap: Yavaş ve hızlı arkadaş olduktan sonra birlikte yemek yemiş ve birinin evinde oyun oynamış olabilirler. Soru C. Aşağıdaki kutucuklara arkadaşlık kelimesini size hatırlattığı kelimeleri yazınız. Cevap: Arkadaşlık kelimesinin hatırlattığı kelimeler: dostluk, paylaşım, sadakat, yardımlaşma, güven, samimiyet, empati, eğlence, destek, beraberlik. Soru Ç. Arkadaşlarınızda olmasını isteyeceğiniz özellikleri baştaki kutucuğa tire işaretiyle işaretleyiniz. Cevap: Miskin işaretlenmemiştir. Kıskanç işaretlenmemiştir. Nazik işaretlenmiştir. Olumlu işaretlenmiştir. Sabırsız işaretlenmemiştir. Bencil işaretlenmemiştir. Yardımsever işaretlenmiştir. Şakacı işaretlenmiştir. Çalışkan işaretlenmiştir. Dürüst işaretlenmiştir. Adil işaretlenmiştir. Cimri işaretlenmemiştir. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk bir cevapları. Dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerin anlamlarını düşününüz. Bunların yerlerine yazılabilecek aynı anlamdaki kelimeleri seçenekler arasında bulup başındaki kutucuğa tire ile işaretleyiniz. Cevap. Servisten önce küçük öğrencileri indirdiler. İşaretlenmiş olan kelime ufak. Annem doğum günü için bana hediye almış. Hediye, altı çizilmiş olan kelime, işaretlenmiş olan kelime armağan. Siyah boya kaleminin ucu kırıldı. Altı çizili olan kelime siyah. İşaretlenmiş olan cevap ise karadır. Birkaç dizede oluşan şiiri defterime yazdı. İşaretlenmiş olan kelime dize.
Doğru cevabımız kıta olmalıdır. Yaşlı adam yolda yalnız yürüyordu. Altı çizili olan kelime yaşlı. İşaretlenmiş olan kelime ise ihtiyardır. Defterime arkadaşlıkla ilgili bir hikaye yazdım. Altı çizili olan kelime hikaye. İşaretlenmiş olan kelime ise öyküdür. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk iki cevapları. beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki açıklamaları okuyup örnek cümleleri inceleyiniz. Açıklamalara uygun birer cümle de siz yazınız. Cevap. Kişi adları büyük harfle başlar. Cümle: Ali sabah erkenden okula gitti. Hayvanlara verilen adlar büyük harfle başlar. Cümle: Karamel adında küçük bir köpeğimiz var. Bayram adları ilk büyük harfle yazılır. Cümle: Kurban Bayramı tatilinde köye gideceğiz. Yer adları ilk harfleri büyük yazılır. Cümle: İstanbul şehrini çok seviyorum. Belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Cümle: on beş Temmuz'da ailemizle birlikte piknik yapacağız. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk üç cevapları. altıncı etkinlik. Soru A. Bir sınıftaki öğrenciler okullarında gördükleri duvar yazılarını incelemişler. Bu duvar yazılarında hareketle sınıf panosunu görseldeki gibi düzenlemişler. Panodaki yazıları inceleyip bu çalışma hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Arkadaşlarımızla bir arada programlı ve düzenli olarak çalışırız. Birbirimize saygı duyarız. Birbirimizi severiz. Soru B. Siz de benzer bir çalışma yapınız. Yapacağınız yazılarda eğlenceli ifadelere gülmekten kırılmak gibi deyimlere yer veriniz. Cevap: Bu sınıfta dost oluruz. Dost oluruz. Yardım ederiz. Doğru söyleriz. Dost oluruz. Doğru söyleriz. Saygı duyarız. İkinci sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk dört cevapları. yedinci etkinlik. Soru. Alfabenizdeki harfleri sırasıyla numaralandırıp defterinize yazınız. Bu sıralamadan yararlanarak aşağıdaki çocukların adlarını listeden bulup noktalı yerlere yazınız. Cevap: Benim adım Aykut. Adım alfabemizin ilk harfiyle başlar. Beş harflidir. Benim adım Derya. Adım üç harften oluşan ilk hecesinde alfabemizin altıncı harfi de var. Benim adım Azra. Adımda alfabemizin hem ilk hem de son harfi var. Benim adım Duygu. Adımın ilk hecesinde alfabemizin beşinci harfi, son hecesinde alfabemizin ilk harfi var. Benim adım Mete. Adım dört harften oluşuyor. Adımdaki iki ve dört harfler aynıdır.
Benim adım Ömer. Adımın ilk hecesi tek harften oluşuyor. Adımın son harfi ise alfabemizin yirmi birinci harfidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.